Alo. Alo. Allah aşkına konuş. Cem sen misin? Ne olur söyle, kızım nerede? Cem.
Onu öldürdün. Konuşamaz.
Kim öldürdü ya? Ben öldürmedim. Ölmedi ki zaten o. Ha? Kalkmıştı oradan. Kalkıp kendi gitmiş, ölmedi ki.
Cem'in son bir arzusu vardı. Hiç olmazsa onu yerine getir ki adamın ruhu huzur bulsun.
Sen kimsin ya? Ha? Bak Allah aşkına söyle. Nereye sakladınız onu? Küçücük onu ya, küçücük bebek nereye saklamış olabilirsiniz? Söyle. Söyle, ne istiyorsan vereceğim.
Vereceksin tabii. Vereceksin ki hem kendini kurtaracaksın hem çocuğu. Yalnız biraz tuzlu olacak. Çifte tarife.
Bak, benim Bahar'ın iyi olduğundan emin olmam lazım. Görüntüsünü çek gönder bana.
Bende o şekil telefon yok. Malum o telefonlar izleniyor. Ama sana sesini dinletirim.
Bahar. Bahar ağlama, tamam mı? Sakın ağlama, korkma kuzum. Söz veriyorum gelip seni bulacağım, kurtaracağım, tamam mı? Ağlama bir tanem. Alo. Ne istiyorsun söyle.
5 milyon getireceksin. Gece saat tam 11'de Cem'in ofisine geleceksin. Zili çalacaksın. Ben kapıyı açacağım. Parayı asansöre bırakıp gideceksin. 10 dakika sonra arayıp çocuğun yerini söyleyeceğim.
Olmaz. Önce çocuğu getireceksin. Çocuğu görmezsen vermem.
Başka şansın yok. Aileyi bulaştırmayacaksın. Polis olursa çocuk o an ölür. Bak bunları sakın unutma. Parayı kendin getireceksin.
Alo. Alo.